Merhaba arkadaşlar, bugün Murder Mystery iki oynuyorum. Yanımda Kuzey var mı yok mu bilmiyorum. Ben şerif olarak başladım.
Tabii canım. Ben de katil olarak başladım.
Ya Kuzey seni... Kuzey bende ama tabanca var, gelirsen ölürsün.
Tamam, en aşağıda buluşuruz.
Aa! Yapma! Allah çarpsın beni öldürdüler. Kuzey tabancamı al.
Nerede, kaçıncı katta öldün ki?
Birisi almış ki.
Bir de kaçıncı katta ölmüşsün?
Ya birisi tabancamı aldı, daha ne umurumda? Allah'ım. Bu kız çok kötü gidiyor. Ya kız hadi. Bir tane vur olsun. Ya kız. Ya şimdi o tabancayı gibi alıyor.
Anne, bir izleme yerinden çıksana.
Çıkmayacağım.
Çık çık.
Çıkmayacağım.
Ya çık.
Sen bana bir şey yapacaksın güzel. Aa, bıçağı ters tutuyor. <laughs> Arkadaşlar katil bıçağı ters tutuyor. Kendini öldür. Katil bıçağı ters tutuyor. Katil bıçağı ters tutuyor. Ya.
<laughs>
Öldü katil. Arkadaşlar Kuzey oyundan çıktı.
Hayır, oyun beni attı.
Çıkmadı mı yani?
Niye çıkayım hani durup dururken?
İkimiz de öldük ya, sinirlenip çıkmış olabilirsin. Ya, ya harita dediğim budur hocam. Herkes buna gelmelidir. Çünkü harita budur. Neyse ben de iş yerini seçeyim. Yapacak bir şey yok. Bir dakikadır video çekiyorum. İzlediyseniz helal olsun. Bir dakika nasıl dayandınız bu kötü videoları izlemeye? Ya Allah.
Ne haber?
Kuzey sen benden mi girdin? Tura girebildin mi?
Girebildim.
Aa, ne haber?
Masumum.
Gel.
Masumum. Hayır hayır hayır.
Ben burada bekleyeceğim. Gel konuşma yapalım.
Hayır.
Kaç bana ne? Ben masumum ama. Arkadaşların zaten takipçiler şahit.
Sen katil.
Ben masumum. Birilerini kovalıyorum.
Çünkü katilsin.
Değilim. Aa, Şerif. Şerif yanlış kişiyi vurdu, öldü. Ve Şerif'in tabancasını aldım. Kuzey, Şerif'in tabancasını aldım.
Anne! Ben öldüm.
Kim o katil? Ha? Kelebek.
Katil. Göremedim Ki ya. Ali sen şerif mi oldun?
Kelebekli minik kız mı? Ya şerif olmadım, masumdum.
Ya arkadaşlar Ali şerif olmuş.
Hayır ben masumdum. Sonra şerif yanlış kişiyi vurdu.
Ha. Tamam o zaman masum değilsin.
Artık değilim. Şerifim.
Hayır kahramansın.
Daha yenemedim ki katili. Katil acayip pro.
Ali katil o kız.
Ya o kız değil, gördüm. Asıl katili.
Hayır o kız, o kız beni öldürdü ama.
Yanlış görmüşsün. Bıçakla beni başka birisi kovalıyor.
Ya doğru. Aa,
Ya Allah sen ne yapmasın?
what is going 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 going.
Ya bu ne bu ne ya? Bu ne zıp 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 hop bir de.
Ali izlemekten çıkayım mı?
Çık.
Çık dediğimde çıkacağım.
Çık.
Çıkmadım.
Ben de çıkmadım. Ya bu ne ya? Bu tip ne hocam?
Ali ben şu anda yürüyorum. Nereye yürüyorum? Gerideyim.
Arkadaşlar şu adamın tepesinde kule yapacağız. Hem de dans eden kule.
Ben senin kafana çıkacağım.
Yo ben de kaparım. Bana ne bana ne. Hadi.
Ya na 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 na. Bir şey dop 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 dop.
Yes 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 yes. Şimdi
Bir şey dop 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 dop.
Stop. Yes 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 yes.
Yes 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 W W W W.
W W W yes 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 yes.
Aa gerçekten doğru lan.
Oho. Şöyle. Oo.
Aa bak kahraman.
Arkadaşlar bakın öldüm ben.
Ay ben hangi haritayı seçersem onu seçeceğim.
Hayır.
Evet.
Hayır. Ama beğenirsem onu seçeceğim.
Sütbaz. Sütbaz var Ali sütbaz. Sütbaz.
Sütbaz.
Ya.
Sütbaz seçilsin. Yani bir kişi buna gelsin.
Ya.
Ya yüz kişi buna gelsin. Ya hadi Otel ikide ne var? Sütbazı seçsenize. Sütbaz daha iyi.
Evet.
En iyi harita Sütbaz.
Değil mi?
Aslında iki numaralı.
Bir numaralı.
Şerif. Allah çarpsın. Seni vuracağım direkt.
Tamam. Çünkü katilim. Öyle nasıl denk geldi? En alttayım burada açık alandayım. Vur beni ha.
Birilerini öldür.
Sen şerif misin?
Evet bak.
Tamam o zaman beni vur. Bak çıkartıyorum.
Belki sen katil değilsin. Nereden bilebilirim?
Bana güvenmezsen ee, bilemezsin. Çünkü ben seni öldürmeye geliyorum.
Yok. Katil olamazsın ki.
Aa, bak ya. Ya.
<laughs>
Ta aşağı kadar düştüm ya. Bıçağımı çıkartayım mı?
Ya sen bıçağın yok ki ne?
Ali bak sonuçlarda görürsün kim katil diye.
Sen değilsin de.
Ben ha, ben de öldüm.
Sen değilsin işte.